A- Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle beraber Genshin Impact oynuyoruz. Arkadaşlar size bir güzellik söyleyeyim. Mualani'nin güçlü olmasını mı istiyorsunuz? Size gereken tek şey Mualani. Bak arkadaşlar, Mualani'nin canı artarsa hasarı da artar. Mesela benim canım yirmi altı bin kırk beş. Yani bu Mualani'nin iki tane şey var. Güzel şey var. Yani takmanız gereken iki tane şey var. Hemen gösteriyorum. Buradan değil. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Yadigarlardan, tabii size İngilizce oynuyorsanız bilemiyorum. Şuradan işte, ee, işte buradan Mualani'den misiniz? Mualani'de şu gece diyarının mitlerinde falan filan Natlan'da bulunan Oksiden Kodeks'i seçmelisiniz. Neden? Çünkü bunlar Obsidian Kodeks'lerde dört tane seçmeniz sizin için yeterli. Bakın bu saldırı, bunu aslında saldırı değil de can yapmam lazım. Ama bir türlü can bulamadığım için saldırı yaptım. Bakın arkadaşlar bu can. kırk altı virgül altı can Obsidian Codex'ten. Gladyatörün zaferi. Bunda kritik seçin. Yani şu taç gibi şeyde kritik seçmelisiniz. Obsidian Codex'ten ol-, olmayan bir kritik. Çünkü Obsidian Codex'lerde kritik var mı bilmiyorum. Tabii ki de ilk baştaki şeyde can dört bin yedi yüz seksenlik bir tane Obsidian Codex var. üç oldu. Dördüncüsü de şuradan Obsidian Codex saldırı. İki saldırı, bir kritik ve iki canla girseniz benim kadar güçlü olursunuz ama daha güçlü olmak için şey yapmanız lazım. Onun ne deniyor? Ee, sürekli can yapmanız lazım. Bir kritik dört can yapmanız lazım. Ve o dört canın dördü Obsidian Codex'ten olması lazım. Yani kritiğin Obsidian Codex'ten olmasına gerek yok da canların hepsi Obsidian Codex'te olursa daha iyi oluyor. Aa, ciddi misin? Arkadaşlar bu e, bu var ya, bozulan yeminin altın tiran. Altına durunca size vuramaz. <laughs> Ne güzel. Tabi sonundaki bombayla bak üçüncü saldırısında bomba geliyor. Ondan kaçmanız gerek. Şöyle vurup uzağında durup o vuruyor ya. Şimdi altına geçiyorum. Ve bana vuramıyor. Asla böyle yaparsanız hiçbir zaman vuramaz. Tamam. Şimdi vuramayacak ve bitti. Ve bam.
Hah, tamam. Bak bir tane daha vursam ölüyor. Bam. Abi arkadaşlar videoya başlamadan önce bir yüz yetmiş altı bin vurdum. Bir tane doksan bin vurdum. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane kırk bin vurdum. Bir tane elli bin vurdum. Oğlum belli belirsiz şeyler yani. Bu anlamda diyor. Anladınız mı? Yani bir doksan, bir elli, bir kırk, bir yüz yetmiş altı. Oğlum bu ne? Ama tabi boss'a yüz yetmiş altı vurmadım. Boss'a herhalde ne deniyor? Boss'a vurmadım da başka bir normal canlıya vurdum. Normal bir tane adama. Düşmana. Oğlum şey ya, yüz yetmiş altı bin vurdum ya. Bir de Mualani'de birine vurunca yanında adamları varsa adamlara da yukarıdan bir şey kafalarına düşüyor. Tek atar direkt. Yani seksen seviye falan varsa direkt tek atar. Arkadaşlar niye şu anda seviyesi direkt çok kolay bir anda bam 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 oluyor? Neden? Çünkü seviyeyi düşürdüm hızlı kasabilmek için. Dünya seviyesi altı yedi beş yaptım. Tabii. Arkadaşlar şu anda belki insanlar şey, bazı insanlar şey diyordur ben. Oğlum biz daha iki olamadık. Sen ne ara şey beş oldu diyorsunuz abi. Siz benim abi gör. Siz benim abim var ya. Oy arkadaşlar şu Malka var ya, ateş tan ateş tanrısı, ateş hükümdarı. Onunla toplam kaç vurmuş biliyor musunuz? Bir buçuk milyon vurmuş. Abi bu ne lan? Abi bir buçuk milyon ne? Hadi şöyle bir şey diyeyim. Yani adamların seviyesi arttıkça zaten güçsüz karakterler daha fazla vuruyor. Yani abimi vurması çok zormuş. Çok zor bir şey. Tek bir vuruşta vurmuş bir de. Hadi ben de tom gün toplam bir gün uğraşsam toplam o kadar vururum yani. O başka tek bir vuruşta vurmuş abi. Oğlum bu ne? Yani aa, artık elde şey yapmam lazım lan. Kaç tane lazım bana şu anda? Dört tane mi? Tamam. Bir tane, iki tane daha yenmem gerek ya sadece. O şu anda yirmi iki tanem var ama. Aa, nasıl yapalım? Tamam. İki tane satın alırım ben de. Zaten şu şey arkadaşlar, o satın almalar şuradaki şeyle yapılıyor diye biliyorum. Karakter almadan yüz altmış tane mi istiyor? yüz altmış beş tane mi istiyor? Onunla yapılıyor diye biliyorum ama o değiş tokuşlar nedense yaptığımda çıkmıyor. Neden? Yapmak zorundayım. Mualani Mualani Mual konuşamıyorum.
Makes me want to lay down and catch some rays.
Mualani ha sonunda doksan seviye yapmam lazım. Niye yapmam lazım? O, o zaman ben de bir milyon vurabilirim. Tabii onun için ee, kullandığım silahın beş yıldızlık bir şey olması lazım ama belki bulurum. Yani belki ne bileyim bir anda beş yıldızlık bir şey çıkar. Onu da kolayca doksan seviye yapabilirim ve sonra da şu boss'a doksan bin vururum. Aman doksan bir milyon işte. Kafam karıştı ya. Amma da kafam karıştı ha.
With sword comes shadow.
Aa, bu niye daha az hasar yiyor diğerine göre? Yani diğer yendiğim bosslara göre. Aynı boss ama nedense diğer, diğer seferlerden daha az canı gidiyor gibi geldi bana. Arkadaşlar diğer karakterlerle koşunca Mualani daha çok vuruyor. Öyle bir şey var. Yani şöyle Mualani'nin şeyini bitirdin mi? Diğer karakterlerle koş. Sonra diğer karakterlerle koştun ya. Sonra da Mualani'ye tıkla, o direkt koşmaya başlayacak bir anda. Arkadaşlar bunun taktiğini bu, buldum ben. Aa, olmadı. Ha.
I must protect my clients.
Lan. Ha, ben diyorum ne yapıyor bu? Anladım. Şimdi hatırladım ne yaptığını.
Oh, oh, chill out!
Lan hemen de kaçıyor ya. Hemen de korkak bir bebek gibi kaçıyor. Ama korkak bebek olmaz çünkü bu oyundan bir şey işte. Anladınız siz. Abi Vata Megabu'yu artık yenmek istiyorum ya. Bıktım adamdan.
Carving way!
Artık bitirmek istiyorum şunu yenmeyi. Hayır adamı o kadar çok elli sekiz bin beş yüz doksan sekiz vurdum ki an on sekizin. Artık bak <laughs> vurmaktan bıktım yani. O kadar diyorum. Ki yüz yirmi tamam içine tamamdır. Aa, bir tane, bir tane daha verseydim boşu boşuna yüz yirmi almıştım. Yes, şu anda yerinde zıplıyorum ama iyi ki yüz yirmi almışım yani. <laughs> Değil mi yani? Abi bu videoyu izliyorsan Sana bir <laughs> hediye vereceğim. Abi yaşadığın şehre geleceğim.
This weather makes me want to lay down and catch some rays.
İstanbul İstanbul'a geleceğim abi.
Perfect sunbathing conditions.
Bak çok açık söylüyorum abi. İstanbul'a geleceğim. Çok net diyorum. İstanbul'a geleceğim.
Woohoo!
Sana hediye vereceğim yani. Bu videoyu izleyip like atarsan ve yorum yazarsan. Arkadaşlar ee, ben niye diğer YouTuber'lar gibi çekiliş yapmıyorum? Neden? Çünkü daha çok arkadaşımın YouTube kanalından çekilişlere katıldığımda artık çekiliş yapma vaktim olmuyor. Şöyle şöyle anlayın siz, benim artık video çekmek için bile vaktim yok neredeyse. Şimdi okullar kapandı, videolar başladı diyeceğim ama yani okullar yine kapan tekrar açılacak, tekrar kapanacak. Bir şey diyemiyorum yani.
Incoming!
Tekrar tekrar oynamayı bırakacağım, tekrar oynamaya başlayacağım. Bu böyle sürecek. Of kaç vuruyor? Kaç? elli dört bin falan mı? Kaç vuruyorum oğlum ben? Oğlum bayağı vuruyorum bu arada.
Need a surfboard?
Artık bayağı bayağı vuruyor karakter. Sonunda sonunda sonunda. Ama arkadaşlar boşuna. Biraz boşuna. Şimdi neden? Tabii şu biraz kolay. Şu birkaç gün gerektirir. Ama şu bayağı. Yani hayır. Adamı yenmem için en güçlü karakterimin, ay bak, en seklisinden bunu almak için Okeanid'i yenmem lazım. Okeanid bir boss olarak şöyle diyeyim. Okeanid bir boss ya. Arkadaşlar onu yenmem, o sizi vurmuyor. Ee, adam yeryüzündeki platforma havada duruyor. Yeryüzündeki platforma bilmeyenler için diyorum. Ee, ne derler ona? Ee, böyle kurbağalar yapıyor falan. Canlılar oluşturuyor. O canlılar da sudan olduğu için en güçlü karakterimin su olması berbat bir şey. En güçlü iki karakterim var. Üç karakterimden biri su, biri birinci su, ikincisi ateş, üçüncüsü rüzgarla elektrik arası bir şey. Tabii bunun üçüncü altmış seviye. Yani illaki elektrik kullanabilirim suya karşı. altmış seviye olduğu için hemen öldürürler beni. Hadi seksen seviye ikinci en güçlü karakterim. Ana karakter zaten. Benimkinin adı Sakuna. Hayır hadi Sakuna yenmeyi denesem yine çok güçlüler. Neden? Ee, niye şöyle diyeyim. Sakuna'nın da Mualani kadar güçlü. Yani Sakuna'nın en fazla üç bin dört bin vuruyor. Yani Sadece seviyesi daha fazla olduğu için ikinci en güçlü karakter. Yoksa benim üç bin dört yüz bin vuran karakterlerim bir iki tane. O, o da ya Mualla'nı saymazsak bir iki tane. O da Sakros ve e, Keqing. Elektrik Keqing, Sakros da şey rüzgar olan. O ikisi. Abi şunu alman çok zor. Hadi şunu bırak. on altı tane yapabilirim şu anda. Yani o biraz günler sürmez. Onu istesem şimdi Mondstadt'e gelip ha şimdi hatırladım. Aslında konuşmadan önce hatırladım diyecektim de biraz geç kaldım sanırım. Şimdi hatırladım. Buradan sim arkadaşlar bilmeyenlere iki saat şey yapmakla uğraşmayın. Burada simya tezgahı diye bir şey var Mondstadt'te. Burada eğer mesela şunu mu oluşturacaksınız? Agnus Aki parçasını mı oluşturacaksınız? Agnus Aki kırıntısı varsa Agnus Aki kırıntısı yoksa Agnus Aki kırıntısı yapın. Ben en fazla on beş tane yapabiliyorum ama yapmayacağım. Boş boşuna niye yapayım? Yapıp da onlardan da bunu yapabilirsiniz. Mesela ben bundan on altı tane yapabiliyorum. Bundan on beş tane. <laughs> Ben şöyle bakayım. Şey değil mi şu? Hmm. altı tane yapabiliyorum. Hmm. yirmi tane yapayım bakalım. beş tane de şuradan verdim. on üç tane. Artık bu bende bundan kaç tane var? Bakalım. Hepsini yaptım vallahi ya. Neyse. yirmi e, kaç tane var? yirmi tane var. Ne güzel. Şunu hemen yaparım ama neden yapamıyorum arkadaşlar? Oyun izin vermiyor. Anlamadım. Ye- Aman oğlum. Arkadaşlar e, sağ üstün biraz altında yeni seviye kısıtlaması doksan yazıyor ya. Ben onu yaş seviye yeni yaş yaş kısıtlaması doksan sandım lan. Ben dedim ne oluyor? <laughs> Abi şunu yapmam niye yapamıyorum? Çünkü toplamaya git diyor. Burada iki tane toplama bölgesi var ya, şu ve şu. Burada diyor beş tane var, burada diyor beş tane var. Neden öyle değil? Yani yap, neden yapamıyorum? Abi gidiyorum. Etrafta beş taneyi bırak bir tane bulamıyorum.
The most important part of going out to have fun is, well, going out.
Öyle bir şey var. Hani şey diyorsunuz. Neden şey yapmıyorsunuz diyorsunuz değil mi?
So just show up.
Agnidus Aki'ye şey yapmıyorsunuz. Neden yapmıyorum? Yapamıyorum. <laughs> Ondan yok bende. O yüzden yapamıyorum tabii. Sizde de böyle olabilir. Sadece ben belki yapabilirsiniz diye diyorum. Yani boşuna uğraşmayın abi. Tabii bunu olanları söylüyorum. Olmayanlar şey yapmasın. Bak ben de bütün bunları yapabilirim de bunlar ne işe yarıyor? Hadi buz direnci yarıyor da yani o kadar da önemli değil. Hadi ben istedim şundan on bir tane, şundan on bir, şundan on yedi, şundan iki, şundan on bir tane, şundan herhalde üç tane. Ama yani mesela bende çok fazla buz direnci var. Çok fazla buz adamı öldürüyorum. Neden çok fazla buz adamı öldürüyorum acaba? Malzeme iade ihtimali mi? Ne? Malzeme a-, abi arkadaşlar sağ alt altın biraz daha üstün geri dön şeyinin üstünde Lisa'nın üst, bir adım falan bir parmak Lisa'nın şu yazısının bir parmak ortalama falan bir parmak yanında malzeme iade ihtimali yazıyor. Ulan ne alaka? O bu ikisinin ihtimali yok. Bilmiyorum. Lisa. Oğlum. Benim kaç tane karakterim var sadece? Barbar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz üç. Yanlış saydım. Arkadaşlar yorumlara yazın otuz iki mi otuz üç mü? Merak ediyorum. Arkadaşlar bugünkü videom buraya kadardı. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar bir dakika sonra yeniden bir video çekeceğim. Tabii o da biraz kısa olacak arkadaşlar. İstediğiniz gibi kısa videolar yapmaya çalışacağım artık. Bay bay.